Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Allah'ın rahmeti, bereketi, selamı hepinizin üzerine olsun kıymetli takipçilerim. Bugünkü duamız zengin olmak için her gün yüz kere yapılacak çok tesirli bir zikir. Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Her kim günde yüz kere La ilahe illallahül melikül hakkul mübin, ne demek yani? Eserleriyle aşikar, hakiki mevcut ve yegane padişah olan Cenab-ı Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur derse, bu zikir kendisi için fakirlikten kurtuluş, kabir yalnızlığında yoldaş olur. Bununla zenginliği celbeder ve cennetin kapısını Allah'ın izniyle çalar buyurdular. Fazl İbni Ganim rahimallah da şöyle anlatmıştır. Bir insan bu hadisi şerifi öğrenmek için ta Horasan'a gitse bile azdır. Zebidi rahimehullah'ın Ebu Nuaym rahimehullah'tan naklettiği diğer bir rivayete göre ise men gâle zâlike fî külli yevmin ve leyletin mi'etey merratin lem yes'elillâhe fîhâ haceten illa gazâhâ. Men gâle zâlike fî külli yevmin ve leyletin mi'etey merrah. Her kim bu zikri şerifi her gün ve gecede iki yüz kere yapsa, iki yüz kere, lem yes'elillâhe fîhâ haceten illa gazâhâ. Cenab-ı Allah'tan Celle Celaluhu ne hacet ne dilek istese Cenab-ı Allah mutlaka ona muradını ihsan eder, muradını verir. Her gün yüz defa okuyana ummadığı yerden rızıklar ihsan edilir. Her gün yüz defa okuyan mal mülk sahibi olur, fakirlikten kurtulur, Allah'ın izniyle zenginleşir. Kıymetli kardeşlerim, bu zikri yüz kere okuyunca yüzüncü defa ne diyeceğiz? La ilahe illallahul melikül hakkul mübin Muhammedur Resulullahi sadikul vaadil emin. Anlamı nedir? Bütün saltanat ve hükümranlık kendisinin olan melik ve apaçık yegane hakikatin ta kendisi olan Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Muhammedur Resulullahi sadikul vaadil emin. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Cenab-ı Allahu Teala'nın vaadinde sadık ve güvenilir bir Resulüdür. Kıymetli kardeşlerim, kelime-i tevhid Allah'tan başka ibadete layık hiçbir varlığın olmadığını ilan etmektir. Bir anlamda faniliğin içine girmek ve hakikatte baki olanın, yani el-bâki huvel bâki diyoruz ya, baki olanın yani ölümsüz olanın ancak Allah Celle Celaluhu olduğunun şuur ve idrakine ermektir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ashab-ı kiramına hitaben buyurdular ki imanınızı yenileyiniz buyurdular. Ey Allah'ın Resulü, imanımızı nasıl yenileyelim diye sordular.
Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem de La ilahe illallah sözünü çokça söyleyiniz cevabını verdiler.